Merhaba YouTube, ben Birkan Demir Çalışkan. Bir dosya bir hikayede bu sefer 2011 yılından iki farklı kısa videoyla sizlerle beraber olmak istiyorum. İlk videomuz 2011'in Nisan ayından bir videodan geliyor. Peugeot 3008 için, ki ilk nesil 3008'den bahsediyorum, 1.6 THP motorla gelmiş ve ben o dönemki kameramla ufak bir kayıt almışım. Hadi gelin şimdi onu izleyelim.
Evet, bir diğer deneme çekiminde daha beraberiz sizinle. Bugün kullandığım otomobil Peugeot'un 3008 modeli. Fakat daha önce kullandıklarımdan farklı bir motor seçeneğiyle beraberim şu anda. Hangi motor seçeneğiymiş bu acaba diye merak edenler için şöyle söyleyeyim. Turbo bir motor, benzinli bir motor ve 156 beygir gücündeki bir motor bu. Euro 5 normlarını karşılayan güzel bir makine. Henüz daha yola çıkalı 2 kilometre kadar oldu ve önceki 3008'lerden farklı olarak daha titreşimsiz bir çalışma karakterine sahip olduğunu söyleyebilirim motorun. Bir de üstündeki şanzıman yani dizeldeki Auto R'dan daha farklı bir yapıda. En azından direksiyonun arkasında vites değiştirme kulakçıkları yok. Bu diğerlerinden farklı bir özellik. 156 beygir dedim motora, güzel bir motor. 1.6 litre vergi avantajı var. 4 silindirli bir motor. Bu motoru BMW ile beraber geliştirmişti PSA grubu. Pek çok modelinde de görüyoruz. 3008'de bu ara motor neden var? Çünkü bu <laughs> boyutta bir arabaya ancak böyle bir motor yakışırdı. Dinamik sürüş diyorsan al sana dinamik sürüş, 156 beygir böyle bir ağırlığı rahat rahat kaldırabilecek. Kullandığım araçta grip kontrol yok. Yani sadece önden çekişli olarak devam eden bir motor olduğunu söyleyebilirim. Ay. Evet. Buradan da Hyundai bırakalım. Evet, işte bu kadar.
İşte böyle sevgili izleyenler, Nisan 2011'de Peugeot 3008 1.6 THP'yi kullanırken ufak bir kayıt almışım. Videonun kapanma sebeplerinden bir tanesi şu. O dönem tabii test aracı alıyoruz, test arabası bırakıyoruz falan gibi durumlar oluyor ki o dönem Sefaköy'deki tesislerde çalışıyorduk. Hyundai'den bir araba alınması gerekiyormuş. 2011 olunca kim bilir ne alınması gerekiyordu. Çünkü Hyundai'den neredeyse her test otomobiline kullanan bir yayın olduğumuz için kim bilir hangi i20, i30 artık adını siz koyun bir araç alınacakmış. Ve şimdi gelelim bir ay sonrasına, 2011'in Mayıs ayında ufak bir videoya gidelim. Bakalım bu videoda nasıl araçların detaylarını göreceksiniz.
İşte böyle sevgili izleyenler, aslında gidiş amacımız makyajlanan Fiat Ducato'ları kullanmaktı. Lansman daveti geldiğinde açıkçası Fiat Ducato'yu kullanıp ne yapacağız abicim, bildiğimiz Ducato zaten çok da önemli değil demiştik. Ama İtalya'nın Ballaco şehrindeki özel test pistinde, Fiat'a ait olan test pistinde bu araçları denemiştik. Ducato'ların dinamiklerini ölçümleyebilmek, deneyimleyebilmek için oraya gitmiştik ama oraya gittiğimizde bu acayip videoyu ben çekmiştim. Neden? Sanki orada böyle çok acayip bir şey görecekmişim gibi. Videoda fark ettiyseniz Alfa Romeo'nun 8C Competizione haricinde bir de Spider'ı var. O zaten dikkatimi çekiyor. O yüzden kayda giriyorum. Ama tabii bunu yapmışken de bir takım orada araçlar var. Bunlardan bir tanesi Lancia Ypsilon'un, ki o dönem galiba çıktı çıkacak falan gibiydi. Tam hatırlayamıyorum. 2011'de çıkmış olabilir. Kamuflajlı test araçlarından bir tanesi de bu pistin içinde duruyor. Bir de dikkatinizi çekerse orada bir de Fiorino duruyor. Böyle simsiyah. Demek ki onda da bir takım bir şeyler deneniyormuş. Dolayısıyla da bu da böyle bir videoydu. Bu bir dosya bir hikaye videomuzu biraz kısa kesiyorum. Araya böyle uzun uzun anlatmaktansa böyle küçük bir parça olarak atmak istedim. Çünkü bazı videolar artık eleyip dosyalarımın arasından çıkarıp biraz bilgisayarımda yer açmak istiyorum. Eğer bu seriyi seviyorsanız beğenin, beğenmeyin, yorum yapın gibi bir takım saçma sapan şeyler de söylemeyi hatırlatmak isterim. Abone olmak, katılmak falan, bunlar güzel şeyler. Bir de tabii bu kanalı seviyorsanız, başka insanların da bilmesini istiyorsanız bol bol paylaşırsanız seviniriz. Seviniriz derken yani çoğul konuşuyorum niyeyse bilmiyorum. <laughs> O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.